Herkese selamlar. Ben F5. Bugün yine neye devam ediyoruz? F5'le Beleş Oyunlar serisine devam ediyoruz. Bugün karşımızda Path of Exile isimli web sitesinden anladığım kadarıyla Diablo klonu bir oyun var. Kendisi ücretsiz. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi. Şimdi karakter seçeceğiz. İlk önce ligimizi seçelim. Default tabii ki. Hardcore. Default. Güzel. Şimdi. Bu vatandaş neymiş? Witch.
They were right to fear me.
Oha!
If only they had listened to their cowardice.
Çok iyi yapmışlar animasyonu.
Had they not taken my home with fire, I would not have taken their children.
Animasyon.
Now I am banished to Wraeclast. I've heard the dark rumors, seen the terror in the other exiles' eyes.
Biraz dinleyelim ne anlatıyor.
But to me, one land is like any other. The elements are my allies, the dead are my servants, and fear will be my closest friend.
Evet. Açıkçası kendisi çok taşaklı bir hanımefendiymiş. Hemen geçiyoruz. Düellocu diye bir klas.
He had it coming. Was I supposed to bear such insults with inaction simply because of his high birth?
Kardeş sen biraz tipsizmişsin.
That lord sang a different tune with 6 inches of steel in his guts. Now they call me a criminal for defending my honor.
Tamam, seni yeteri kadar dinledik. Sıradaki Ranger hanımefendi.
You can't own a life, not a deer's, not a rabbit's, and not mine.
Vay.
Every soul has a birth-given right to live however they will, however they can. I take from the wilderness, and one day it'll take me in return.
İyiymiş. Mantıklı bir hanımefendi. Ama üzgünüm. Kalbim hala Witch'te.
Not that the fat lords of the Writhe believe.
I am a warrior. I was born to fight, raised to defend my tribe.
Abi.
Now I have been taken from my people, chained and exiled by cowards who fear death.
Kendisi Allah'a dava açsa kazanır gençler. Yok, Warrior olmaz.
Death.
A simple job, I was told.
Shadow.
Silence a big mouth, get a big payout.
Bak kız olsan seçerdim seni.
And no one was going to be the wiser.
Ama değilsin. O yüzden.
Tell except for one loose end.
<laughs> Bu vatandaş ne yapıyor burada?
Me. I would have kept my mouth shut.
Yaşı geçmiş.
Professional integrity, it's called.
Demiş son bir maceraya atılayım. Hemen ona bakalım.
Unfortunately, not something my employers.
Shadow'u siktir edelim.
I fought, wept, and bled for God and the Order.
Templar.
I would have died for my Templar brothers, every single one.
Hocam ağın gitmiş bağın kalmış, seni seçecek değiliz herhalde.
And how did
They were right to fear me.
Evet.
If only they had listened to their cowardice.
Tamam.
Had they not taken my home with fire, I would not have taken their children.
Karakterimizi yaratalım. Okey.
Now I am banished to Wraeclast. I've heard the dark rumors, seen the terror in the other exiles' eyes.
Şimdi ne yazacağım? Vikan. Bu da benim diğer nickim.
But to me, one land is like any other.
Evet. Her zaman gibi var.
The elements are my allies, the dead are my servants, and fear will be my closest friend.
Ne olsa. Muavin. Oha yalnız çok güzel durdu muavin. Yani tam böyle World of Warcraft'ın iki tarzı bir nick oldu. Ama geçelim. Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Kestane olsun.
Kestaniye.
They were right to fear me. If only they had listened to their cowardice.
Her boku almışlar ya.
Had they not taken my home with fire.
Bekliyoruz loading ekranını. Evet. Deniz kıyısında uyanmıştı kahramanımız. Ve solda birden LOL isimli şey belirdi. Ve oyunun tüm ciddiyetinin içine etti, affedersiniz.
We're all that made it? They dumped 2 dozen of us exiles off that ship. Guess that makes it.
Abi güzel güzel konuşuyorduk. Hop. Aç ceset.
The dead will soon rise for me, not against me.
<laughs> Hungry Corpse. Evet. Bakalım bakalım. Ha. Güzel. O. A yeah. Evet. Korkunç yola devam ediyoruz. Şu havalar biraz güzelleşse keşke. Hey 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 hey. Boğulmuş. Adamın adı Boğulmuş. Selam olsun gençler. <laughs> Bunlar beni yakalayana kadar öldürelim ve Güzel chestlerimiz var. Şimdi şunu öldürüp inventory'mize bir bakalım. Neler dönüyor? Tamam, tamam. Nereye girecek bu? Ha, skill'ler böyle mi işliyor? Hangi vent daha iyi? 4 7 4 7 8 8 1 30 1 30 aynıymış. Ha, bu daha iyiymiş ya.
Şimdi takınca mı takabiliyoruz? Evet, mantıken kırmızıya mavi olmuyor. Bunu takalım. Tamam, çok karışık değil. Şimdi sağ tıklarsak. Oh yeah. Tamamdır, çözdüm bu işi. <clears throat> Oh. Tamamdır. Şimdi vurmayın abiler. Abiler vurmayın.
I need more mana.
Evet, daha çok manaya ihtiyacımız var. Mana, ben bulamadım hiç mana. Evet. Gördüğünüz gibi level atladık.
And I thought I'd be a dead woman by now.
Bir fireball bir de normal skill öldürüyor diyecektim ki öldüremedi. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları da tek fireball öldürüyordu ki öldürmedi. Ama çok yaratık var ya. Diablo'da bu kadar var mıydı? Diablo işte. <laughs> Evet. Mana nasıl boşa harcanır? Oo. Öyle öldüre öldüre. Öldüre öldüre. Scheisse. Oha, tek vuruşta. Oyunun indirme linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Yine description'a yazacağım kendisini. Ha, AoE damage vuruyormuş bu. Çok az da olsa. AoE.
Bize bir harita lazım. Ama önce skill'leri... Oha! Oha! Çüş! Oha! Şimdi <laughs> uzun yolculuğumuza başlayalım. Intelligence tamam, mana, enerji. Bizim işimiz manayla. Ha, hangisi? Spell damage olsun. Tamam. Kaç level var şu an, o kadar merak ettim ki. Yani bu ağaçların hepsini acaba temizleyen var mıdır? Tüm hepsini dolduran bir insan nasıl oluyordur acaba? O kadar merak ediyorum ki şu an. İnanılır gibi değil ya. Kaç tane skill var burada ya? İnsan olan yapmaz. Ha, bir de bu bitiyormuş fireball. Hey hey hey. Hey. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Hop. Ağaçların arasından.
I need more mana.
Asiktir. Evet. Güzel şeyler düşürdük. Şimdi bu ne diyor? Ha, map'i nasıl açtı ya? Şimdi inventory'mizi açalım ve bakalım. Tamam. Bu vent ne durumda? Unidentified. Bunu identify edelim. Evet. Boku bokuna identify ettik biraz. Bunu da identify edelim. Ha, bu zaten identify olmuş. O zaman seni identify edelim. Wow. Okumadım hiçbirini ama iyi bir şeye benziyorsun. Bir de bunu şey yapalım. Tamam, seni de giyelim. Seni giyemiyoruz. Giyebiliyor muyuz? Giysek bir amacı olacak mı bilmiyorum. Şimdi. Evet, bu bizimkinden iyi sanırım. 4-8. 4-7 idi. Bu 4-8. Kaç? 4-7. Özelliklerine. Neyse, şimdilik bununla devam edelim.
Evet. Köye ulaştık. Ortalık kanla doluydu. Her yerde kan vardı. Tanrım! O günleri nasıl unutabilirim ki? Cadılığımın ilk günüydü. Bunları tabii bir kadının söylemesi. Cadılığımın ilk gününde kanla karşılaştım. Herkes nereye kaçıyordu? Anlam veremiyorum. Nereye yokuldu bu adam? Yokuldu. Devam edelim. Gerçekten de herkes işsiz güçsüz birleşmişler ortada. Nessa, Nessa, Nena, Nessa.
Welcome to our home away from home, for what it's worth. I'm Nessa. That putrid giant you just laid to rest.
Evet.
That was Hillock.
Hillock. You're lucky.
You're lucky. He's eaten stronger exiles than you.
He's eaten stronger exiles.
Don't count on Lionel's watch isn't much, but it's ours.
Tamam.
We could use.
Sell items. Aa, bir saniye. Aa. Nasıl olay anlamadım ya. Böyle mi sell olayı bu mu? Para yok mu oyunda? Vay anasını ya. Bak ilginçmiş bu. Of, yapma etme ya. Şimdi buna mı dönüştü dönüşe dönüşe? Ben bunları paraya satmak istiyorum. Gerçek paraya. Kardeş, sen gerçek para isteyen bir insana benziyorsun.
Away fish. There's an island.
Sanırım gerçek parayla alakalı bir şey yok ortalıkta. Eğer para yoksa ve bunca item gidip kıçı kırık bir aydan Scroll of Wisdom'a dönüşüyorsa işimiz zor. Ama oyunun free to play olduğunu düşünürsek gayet mantıklı, herifler bir şekilde para kazanacak. Aa, bak ama bu iyiymiş ya. Bunu yapsak mı ya? <clears throat> Gel kardeş, seni şöyle bir dinlendirelim. Oha, bir saniye. Ha evet. Tamam, seni de koyalım şöyle. Seni de koyalım. Siz ileride ne yapacağımıza karar vereceğiz size. Tamamdır. Kalsın. Sen de git. Hayret, bayağı bonkör davranmışlar. 4 sayfa hiç para istemeden. Vay be.
Medicine chest. Tamam. Gidelim ve bulalım o lanet medicine chest. Sen alırken ne veriyoruz acaba? Öpücük mü veriyoruz? Onu merak ediyorum. Ha. Vay vay vay. Oyunda bildiğin takas sistemi yürüyor. O zaman alalım şunları. Tekrar. Kontrole basıp tıkladığınızda hemen atıyor. Purchase items. Önce sell yapmamız lazım ki. Tamamdır. Accept. Bakalım şimdi paramız neye yetecek. <laughs> Hiçbir sike yetmiyor, affedersiniz. Ya şimdi böyle dandik şeyler için olmaz ki, verilmez ki bu kadar para ya. Neyse, yolumuza devam edelim. Entering the terraces. Teraslar. Bakalım teraslar nasıl? Oyun güzel bu arada. Hoşuma gitti şu ana kadar.
The very sand shivers with malice. There's a power here that welcomes me.
Gerçi her oyun için böyle diyorum ama. Bu arada en azından artık yağmur yağmıyor. Rahat rahat takılabiliriz. Aa, bildiğin sıkıntı ya. Bunu kullanacaksak mana regenimizin yüksek olması lazım. Solda gayet naif bir soru var. Bu beleş oyunlardan nasıl para kazanıyorlar diyor vatandaş. Halbuki gitse şuna bassa online shop'a girecek ve görecek. Girebiliyor muyuz aslında? Uh-oh. Evet, oyundan attı. <laughs> Demek ki giremiyormuşuz. Neyse, devam edelim biz yolumuza. Tabii oyunun dengesini bozduk şu an. Bunları böyle bir araya getirip bir şekilde haklamak lazım. Ve oyundaki tüm itemları toplamak lazım. Aksi takdirde işimiz zor. Yalnız otomatik giyindi karakter ha.
A Y. Ne olmuş burada? Asiktir. Lan öyle koşturmayın. Ne koştular ya? O koşan herifleri hiç sevmem.
I need more mana.
<laughs> Kafana sıçarım böyle. Sıkıntılı günler bekliyor bizi. Bayağı zormuş lan. Yani şu ana kadar zorlanmadık da sıkıntı yani, ne gerek var? Evet.
To learn is to live.
Oh. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yine <laughs> gideceğiz şu garip yere. Burada hep spell damage'lar var. Ama manaya da vermemiz lazım. Ha. Çünkü %40 increased mana regeneration güzel bir şey. Bizim işimizi görecek bir şey. Haliyle seçtik, çıkıyoruz. Korka korka ilerliyorum. Ne zaman öleceğim acaba? Burada bir mağara mı? Hey. Ya oğlum şöyle gelmeyin, manyak gibi koşturmayın ya. Biz de korkuyoruz. Biz de insanız. Tak. Kafanı ezdim böcek. Güzel. Oo. Mage çıktı.
Too much clutter.
Nasıl ya? Şimdi düzenleyemeyeceğim. Şunu da öldürelim mi? Şimdi bunu alamıyoruz. Nasıl alacağız biliyor musunuz? Vay piçler ya. Nasıl yapmışlar ya? Şimdi bunu bir atalım. Tam bir totoşluk örneği sergiliyorlar şu an.
Bakalım buna yerimiz var mı? Bu giyilecek bir şey mi? Güzel bir şey mi acaba? Bakalım. Armor 17. 14. Ya bu oyunu sürekli town'a giderek oynamak lazım gibi bir his var içimde. Ve öyle bir oyun ne kadar sağlıklı olur. Bak nereden geliyorsun sen ya? Neyse gençler.
Too much clutter.
Yolumuza devam edelim. Shit. Her yerdeler komutanım. Öl. Uh-oh. Güzel. Böyle şeyler çıksın hep. Madem para birimi. Evet, boş bir chest. Açıkçası Diablo'dan zor gibi görünüyor oyun. Yani tabii Diablo'nun hangi seviyesinden zor diyeceksiniz. Sanki normalinden hard'ından daha zor bir oyun ya. Diablo'nun. Pardon. Easy ve normalinden. Niye hiçbir şey çıkmıyor acaba? Şimdi bekleyelim biraz manamız dolsun. Bu oyunu sanırım sonra yine oynamaya devam edeceğim. Yani bireysel anlamda, kişisel zevklerim için. Çünkü hoşuma gitti.
Too much clutter.
<clears throat> Merhaba kardeş. Evet, alamıyoruz. Ah siktir. Oha! Çüş! Abi insan ol ya. İnsan ol. Şuna bak. Bizde yok bu skill ya. Öl amına koduğum. Ölmüyor bu şeymiş. Aa. Abi ismine de bakmadım ki. Allah. Bir saniye, itemlar duruyor mu?
Oha, bu koşturanlar gerçek player'mış. Oha. Şu an şok üstüne şok, flash üstüne flash yaşıyorum. Itemlarımız da duruyor. Ama hoş olmadı bizim açımızdan ölmek. Bu kadar yeter. Oyunu yeteri kadar görmüşsünüzdür. Yani sevip sevmediğinizi anlamışsınızdır. Ben oynamaya devam edeceğim çünkü güzel bir oyun, zevkli bir oyun. Diablo'dan da sıkılmış bir insan olarak, Torchlight'ı da bitirmiş bir insan olarak Torchlight 2. Buna bakacağım biraz. Bir de transaction özelliklerine bakacağım. Yani oyun acaba pay to win mi? Yani para veren adam direkt kazanıyor mu gibi şeylere bakacağım. Hatta ona şimdi bakayım. Bir iki saniye izin verin. Geri döndüm. Itemların hepsine baktım. Oyunun pay to win'le alakası bile yok. Çok acayip. Hatta şu stash slotu dışında tabi şurada ekstra slot almak dışında ve ekstra karakter slotu almak dışında oyuna direkt etki eden hiçbir şey yok. Genel olarak sattıkları şeyler petler. Petlerin savaşta bir fonksiyonu yok diye tahmin ediyorum. En azından izlediğim videoda öyleydi. Ve item efektleri satıyorlar. Karakter animasyonları satıyorlar. Sırf kozmetik üzerine ürünler satıyorlar. Hiçbir şekilde oyunun mekaniklerini etkileyecek bir şey satmıyorlar. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Rahat rahat oynayın. Burada gördüğünüz her insan bileğinin hakkıyla bu seviyelere gelmiş insanlar mesela. Level 45 olmuş yani. Maşallah. Gerçi level 45 olmuş maşallah diyoruz da. Şuraya bakar mısınız abi? Level 1500 olsam bile bunların tamamı bitmez. Hala aklım almıyor. Hoşça kalın. Bay bay.